Tekirdağ Büyükşehir Belediye'miz tarafından yapımına başlanacak olan Beyazköy Düğün Salonumuzun temel atma törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Sizleri yurdumuzun kurtarıcısı, Cumhuriyetimizin kurucusu, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızın okunmasına davet ediyorum. Beyazköy Düğün Salonumuzla ilgili teknik bilgilendirme konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Yüksel Özdal'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Bugün temelini attığımız, atacağımız Saray ilçesi Beyazköy Mahallesi Çok Amaçlı Salon Projesi sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde ihalesi yapılmış, dört Ocak iki bin yirmi dört tarihinde sözleşmesi imzalanmış olup on iki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde yer teslimi yapılmıştır. Projenin bitim tarihi sekiz Eylül iki bin yirmi dört tarihidir. Sözleşme bedeli K D V dahil yirmi üç milyon dokuz yüz seksen sekiz bin Türk lirasıdır. Çok amaçlı salon projesi Saray ilçesi Beyazköy Mahallesi tapunun yüz otuz bir ada otuz iki nolu iki bin yedi yüz yirmi bir metrekare yüz ölçümündeki arsa vasfındaki parsel üzerine yapılmaktadır. Parsel Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi mülkiyetindedir. Proje zemin kattan oluşmakta olup inşaat taban alanı bin otuz dört nokta yirmi altı metrekare, toplam yapı inşaat alanı bin otuz dört nokta yirmi altı metrekaredir. Projede zemin katta çok amaçlı salon, düğün salonu olarak beş yüz otuz altı metrekare, gelin odası, servis alanı, mutfak, iki oda, iki adet teknik oda, elektrik ve mekanik olmak üzere çocuk olun oyun alanları, teras üç yüz otuz metrekare, açık otopark, bay ve bayan engelli tuvaletleri bulunmaktadır.
Saray ilçesi Beyazköy Mahallesi çok amaçlı salon projesi yapımı aşamasında bizlerden her konuda desteğini esirgemeyen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'a, Saray Belediye Başkanımız Sayın Özgen Erkiş'e, Etüt ve Projeler Dairesi Başkanlığı'nın e, proje ve teknik kontrol ekibine, yüklenici müteahhit firmaya ve diğer tüm emeği geçenlere teşekkürlerimizi bir borç bilirim.
Genel Sekreter Yardımcımız Sayın Yüksel Özdal'a teşekkür ediyoruz efendim. Ve konuşmalarını yapmak üzere ev sahibi muhtarımız, çok kıymetli muhtarımız Sayın Mehmet Özer'i efendim kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Muhtarım.
Bu güzel anı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'ın mimarı olan bu güzel e, düğün salonumuzu burada gençlerimiz zamanla biliyorsunuz, belki e, daha iyi anlıyorsunuz. Burada yağmur duaları yapıyorduk. Yağmur duaları yaparken hepimiz yağmur yağsın, bereket olsun diye yapıyoruz. Ama böyle düğün müğün yaparken yağmur yağmasın diye annelerimiz, babalarımız hepimiz dua ediyorduk. Neden? yirmi beş yaşına gelmiş, yirmi yaşında, yirmi beş yaşında bir çocuğumuzu, bir kızımızı vermeye çalışıyoruz. Burada yağmur yağacak diye hepimiz için için kan ağlıyorduk. Burada sağ olsun, belki bir gün burada geldiği zaman Yusuf Kesme'de Özgen Başkanıma sistemkar gibi oldum ama kendisi bizi hoş karşıladığını eminim. O yüzden burada sağ olsun Kadir Başkanım da ne yaptı? Dedi ki muhtarım siz isteyin biz yapacağız. Ve biz istedik. Onlar da bize bu düğün salonunu temelini de atıyorlar. Kendini de buraya inşa edecekler. Ve şimdiden sonra gençlerimiz, evlenecek çocuklarımız hepsi muhteşem bir şekilde düğününü de yapacağız. Eğlencesini de yapacağız. Her konuda hiç bu büyüklerimiz, annelerimiz, babalarımız böyle bir sıkıntı çekmeyecekler. Bu eser Kadir Başkanımın eseri. Kadir Başkanıma burada bir büyük alkış isterim. Kendisi mimar gibidir, mimar. Siz isteyin diyor. Hani bir atasözü vardır. Söz uçar, yazı kalır. Eşek ölür, semeri kalır. İnsan ölür, eseri kalır. İşte Kadir Başkanımın da eseri bu. Kadir Başkanım bu konuda sağ olsun. İnşallah Özgen Başkanım da şimdiden sonra da olsa, inşallah bu seçime kadar da olsa bizim hoş geldin tabelasını oraya asacağız. Köye girip çıkarken insanlar Beyazköy'e mi geliyoruz, nereye geliyoruz onu bilmesi lazım. Kadir Başkanım'dan bir tek ricam olacak. Ben yaparım diyor ya, İnşallah bunu da yapacak. Benim yukarıdaki fabrikaların oradan giriş alanından bin dört yüz metre şu bankamatiğin oraya kadar karayollarına ait. Biz burada hiçbir zaman için bir olayı yaratamıyoruz. Bir çeşmemiz patlasa yapamıyoruz. Oradan bir şey geçirmeye kalksak yapamıyoruz. Yarın öbür gün ola ki doğalgaz gelmiş olsa buradan buradaki karayollarına sormadan bunu yapamıyoruz. O yüzden Kadir Başkanımın bu otuz bir Mart'a kadar bunu burasında bir ima ederse, bize bir hediye ederse kendisine canı gönülden teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için de sağ olun, var olun. Doğalgazı Gaztaş'tan isteyeceğiz onu. İstiyoruz. Belediye de yardımcı olacak bize. Doğalgaz da olursa zaten Çorlu'daki ikamet eden bütün gençlerimizi buraya davet edeceğiz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Konuşmalarını yapmak üzere Saray Belediye Başkanımız Sayın Özgen Erkiş'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Hoş geldiniz. Kadir Başkan buralarda, özellikle sarayda doğru soruları sorup doğru cevaplar almasıyla meşhurdur. İhtiyaç neye dairse onu bizlerden kim ilgiliyse sadece onunla muhatap olarak tespit etti, teşhis etti ve tedaviyi tamamladı. Beyazköy'de, Sefaalan'da ve Çukuryurt'taki eksikliği gayet iyi biliyordu. Saygıdeğer ilçe başkanım Fuat Ünal'la teşriki mesaisinde nereye ne yapılması gerekiyorsa fen işleri bakımından zerre tereddüt etmedi. En orijinal projelerle karşımıza çıktı. Kapalı spor salonu eksikliğini yeri geldiğinde Büyükşehir Meclisi'nde hayır bu sarayın hakkıdır. Şimdi kimin ne aldığının üzerinde durmadan saraya hakkı olanı vereceğiz diyerek ikmal etti ve hemen akabinde önceden çöp dağlarının yükseldiği yerde sarayda orijinal spor parkı tesis oldu. Çok yakın zamanda orasının da açılışı yapılacaktır. Kadir Albayrak saray için olabilecek en iyi büyükşehir belediye başkanlarındandı. Kendisini bu topraklar asla unutmayacaktır. Her zaman minnetle ve saygıyla anacaktır. Sadeliği, netliği, hedefe odaklanmışlığı yıllarca buralarda hatırlanacaktır. Tesisimizin Beyazköy'ümüze hayırlı uğurlu olması temennisiyle saygılar sunuyorum.
Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Ve bugün bu güzel günde, bu soğuk havada sıcak karşılama içinde bulunan değerli katılımcılar, sizleri Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak bu güzel günde sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Tekirdağ ilimiz iki bin on dört yılında büyükşehir statüsüne, köylerimiz ise mahalle statüsüne kavuştu. Bu süreç büyük bir değişim ve dönüşümü de beraberinde getirdi. Kırsal mahallelerimiz, ilçe merkezlerimizdeki mahallelerimiz gibi Tekirdağ Büyükşehir Belediye'miz ve TESKİ'nin hizmetlerinden yararlanmaya başladı. Geride bıraktığımız dokuz yılda Beyazköy mahallemiz dahil olmak üzere kırsal mahallelere yönelik pek çok projeye imza. Bu hizmetlerimizin sonuncusu Beyazköy Düğün Salonumuzdur. Bu projemiz Beyazköy'e, mahallemize değer katacaktır. Değerli arkadaşlarım, şimdi çok teknik detaya girmek istemiyorum çünkü teknik bütün bilgileri değerli Genel Sekreter Yardımcım Yüksel Özdağ sizlere verdi. Ama bu burası Beyazköy için gerçekten olmazsa olmazlarımızdandı. Çünkü burada daha önce Beyazköy'ün belde olduğu dönemde belediyenin bulunduğu binadı. Ama depremselliği nedeniyle o binayı kaldırmak zorunda kaldık. Onun yerine de bir hizmet yapmamız gerekiyordu. Ben özellikle bu dönem beraber çalıştığım muhtarımız sevgili Mehmet Özer'e çok teşekkür ediyorum. Ve sizleri kutluyorum bu tercihi yaptığınız için. Çünkü son derece Beyazköy aşığı, ne zaman görsek, ne zaman karşılaşsak, hangi toplantıda olsak Beyazköy'ün sorunlarını, hatta bunu aşan e, e, diğer yakın köylerin sorunlarını da beraberinde getiriyordu ve elimizden gelen desteği olmaya çalışıyordu. Bu son destekte de böyle. Şimdi sarayda neler yaptık? Tabii herkesi memnun etmek mümkün değil. Şimdi az evvel camiden çıkarken vatandaşın biri attı bize fırçaya gitti. Haklı adam. Haklı. Bir itirazım yok. Ama herkesin her dediğini yapmak da mümkün değil. Her şeyin bir sıralaması var. Bakın arkadaşlar, bu rakamlara çok dikkat edin. Sarayın nüfusu, ben çok arzu ettim elli bin üzerine çıksın diye. Bugün elli bin yedi yüz altmış altıda bu elli bin sınırı farklı bir konu. Çünkü elli bin olduğu zaman Büyükşehir Belediye Meclisi'ndeki üye sayısı artıyor. İller Bankası'nın alacağı para artıyor. Bu böyle. Bu nüfusu inşallah altmış bin lira çekmek, e, yani daha fazla düşürmemek en büyük amacımız. Bu elli bin yedi yüz altmış altı nüfuslu şehre, bu ilçeye dokuz yıl on ay boyunca, iki ay sonra görev süremiz tamamlanıyor. Büyükşehir olarak üç yüz doksan sekiz milyon lira. Bir daha söylüyorum. Büyükşehir olarak üç yüz doksan sekiz milyon lira. TESKİ olarak yüz on dört milyon lira. Bu, bunlar da dahil değil yani. Toplam beş yüz on iki milyon lira ben para harcamışım saraya. beş yüz on iki milyon lira. Bu paranın ne olduğunu en iyi kimler bilir? Değerli belediye başkanlarım bilir. Paranın bu kıymetinin ve paranın değerini.
Efendim kişi başına koyduğumuz zaman Tekirdağ ortalaması dört bin beş yüz ama Saray ortalaması Saray'a geldiğimiz zaman bu on bin yüz elli lira. Onun için Saray gerçekten bu dönemde hizmetlerini aldı. Nedir bunlar? Birkaç tanesini söylemek istiyorum. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Saray, Mustafa Kemal Atatürk e, Kültür Sarayı, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Saray Kurtdere Camii Restorasyonu, Saray İlçesi beş adet halı saha yapım projesi, Saray İlçesi Spor Kompleksi Mandacılık Geliştirme Projesi. Sanıyorum bir ay sonra Kent Parkı açacağız. Ondan dört ay sonra beş yüz kişilik spor salonumuzu açacağız. Ve tabii bizim olmasa da devlet su işleri o köprüyü yapmasa da Saray benim ilçemdeyim. O köprüyü ben yapıyorum. Hastaneye giden köprüyü. Allah kısmet ederse, Allah kısmet ederse bu dönem e, bizim bu hizmet süremizde o köprüyü de açacağız. Hemen yanına oradan hastaneye paralel bir yol yaptık. Ağır vasıta artık oradan geçiyor ve oradan e, Sığırcık yoluna gidiyor. Yani sarayın içinden bunları kaldı. Bunları sayabiliriz. Tabii bunlara köprüleri, küçük yoncalı hastane köprüleri, yollar, altyapı, üst yapıyı saymıyorum. Bir de bugün saraya bir, bir güzel bir haber vereyim. Sarayın ana kaynağı olan Güne, Güneşkaya tarafından gelen e, su hattı maalesef çok daha önceleri devlet su işleri tarafından e, İller Bankası tarafından yapılmış ama çıkış borusunun e, iki bin metresi maalesef standarta uygun değil. O bize geldi. üç ayda bir, beş ayda bir, altı ayda bir patlayıp bir on iki saat sarayı susuz bırakıyoruz. Bugün yine patlamış. Ama ben artık bu kader kaderimiz değildir deyip iki bin metreye yakın bu, bu borunun on katı dahi basınca dayanıklı bir e, düktil boruyu montajını tamamladık. Bugün bin metresini ilave edeceğiz. Sanıyorum bir ay sonra da ikinci bin metre ilave edip bir daha sarayın bu makus talihinde yenmiş olacağız. Ben şimdi şu kadarını söylemek. Sağ olun. İşte geldik gidiyoruz. Biz burada hiç beklentimiz yok. Nedir? Allah bize nasip etti. Vatandaşlarımız da geldiler bize dediler ki sen Tekirdağ'ın ilk belediye başkanı olacaksın. Partimize aday gösterdi. Bitirdik birinci dönemi ki herkes diyor ki yani daha çok ne yapılmalı? Ya geldiğimiz zaman binamız yoktu. Geldiğimiz zaman daha büyük şehir yok. Bunlar bilmenizi istiyorum arkadaşlar yani. Ama vatandaşın talepleri çok büyüktü. Buna rağmen Allah'a şükür birinci dönem bitti. İkinci dönemde de e, beraber çalıştık. Buraya kadar getirdik. Ben tabii bu arada özellikle e, mensubu olduğum Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir mensubu olarak bana bu görevi veren genel merkezimize, sarayda beraber çalıştığımız geçmiş Akın Hocam'la, şimdi bu devamlı şimdi görüştüğümüz Erol kardeşimizle hep beraber çalışıyoruz. Ben onlara, kendi örgütüme de bir kere daha teşekkür ediyorum. Ama Ama şunu bilin ki Saray, Beyazköy ve Saray'ın bütün köyleri, bütün mahalleleri biz oldukça bütün ilgiyi hiç sizden eksik etmeyeceğiz. Ben Beyazköy'e geldiğim zaman bu, bu Büyükşehir Belediye Başkanı olsam da olmasam da gelip burada bu çayda, bu kahvede çayımı da içerim. Sabah namazına gene kılmaya geleceğim. Haberiniz olsun. Allah kısmet etsin. Bu duygularla bugün temelini açacağımız düğün salonunun tüm yeni evlenecek gençlerimize, tüm Beyazköy'ümüze hayırlı olsun, güzel günler getirsin. Hep mutlu bir şekilde burada düğünlerimizi yapalım. Hayat hepiniz için güzel olsun. Hayırlı cumalar olsun. Sağ olun, var olun.
Konuşmalarını yapmak üzere Tekirdağ Milletvekilimiz Sayın İlhami Özcan Aygun'u kürsüye davet ediyorum.
Buraya katılan küçükten büyüğe kadar herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çünkü hava soğuk, üşüdüğünüzün de farkındayım. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza ben tekrar teşekkür ediyorum. İki gün önce, iki gün önce Ergene'de çocuklarımızın, gençlerimizin spor yapması ile ilgili bir tesisin temel atma töreni yaptık. O gün kendisinden almış olduğum bilgiyi bugün sizlerle paylaşacağım. Sayın Başkanım, kopyacılık bu. dört yüz elli bir tane eser bitirilmiş bu dönem içerisinde. Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza. Alkış yok herhalde. Arkadaşlar tam dört yüz elli bir eser. otuz bir Mart'a kadar da on beş tanesi devam ediyor. Onların da açılışını gerçekleştireceğiz. O iki gün önceki ve bugünkü projeler onun dışında. Sayın Muhtarım, her zaman olduğu gibi Osmanlı Muhtarım ağladı, sızladı. bin beş yüz metre taşı da kaptı bugün. Günün herhalde en şanslısı Osmanlı muhtarımız. Yürü muhtarım, kim tutar seni? Evet sevgili hemşehrilerim, hepinizi tekrar selamlıyorum. Faik Öztürk ve Nurten Vekilimin de selamlarını ileteyim. Ben iki gün önce özel bir görevle geldim. Tren kazasını ilk günden beri takip ediyorduk. Gene duruşması vardı. Adalet arıyorduk ama olmadı. yirmi dokuz Şubat'ta inşallah bunu başaracağız. Adaleti inşallah tesis edeceğiz. Ama beni mutlu eden, evet beni mutlu eden saraya geldiğim zaman, Beyazköy'e geldiğimde şu heykelin yanında olmak gördüm ve onurlandım. Saray her zaman olduğu gibi atasına sahip çıkan, Cumhuriyet Halk Parti'ye sahip çıkan, bizim en Cumhuriyet Halk Parti'nin en hızlı olduğu ilçeden bir tanesi. Buradan hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Belki belediye başkanımıza da teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü bu dönem içerisinde güzel işler yaptılar, yapmaya devam ediyorlar. Zaman zaman bazı siyasi partileri de tepsini kızdırdık. Sahiplenmeye kalktılar. Güneş balçıkla su almadığını hep beraber gösterdik. Az önce ifade ettik köprüyü. Yine az önce e, yine Suyu diyorlardı. İşte geçmişte yapılan o attı yapan İller Bankası projesiydi. O proje sık sık bizim başımızı ağrıttı ama inşallah bundan sonra ağrıtmayacak, bitiyor zaten. Teşekkür ediyorum başkanımıza. Yine okul projesi vardı. Milli Eğitim Bakanı'na da dalaştık o konularla ilgili. İnşallah Küçük Yoncalı Okulu bir an evvel yapılır da biz de rahatlamış oluruz. Dile getirdik. Yani daha çok eser var yapılan. Ee, ve bu söylemler, eserler için de kendilerine teşekkür ediyorum. Sayın Muhtarımız ifade etti.
Beyazköy'ün de okulu başlandı, temeli atılacak.
Buradan e, okul eğitime kim katkı koyuyorsa bizim baş tacımızdır. Çünkü bilim olmadan, eğitim olmadan bir ülke kalkınamaz. Bu atamızın bize mirası, bize göstermiş olduğu şiarı ve bu bağlamda da eser koyan kim varsa diyoruz ki baş tacımızdır. Değerli muhtarımız ifade etti. Sayın Başkanım bize söz bırakmadı. Her şeyi söylediler. Onun için sizleri fazla sıkmak istemiyorum. Ama sizden şunun sözünü istiyorum. Her yerel seçimde, genel seçimde Saray rekor kırıyordu. İnşallah bu seçimde de rekorları egal edeceğiz diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Düğün yapacak gençlerimize, sünnet olacak çocuklarımıza böyle güzel bir tesiste eğlenmeleri ve onların soğuktan, yağıştan kurtarılmasını sağlayan başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ilçe belediye başkanımıza, Büyükşehir Meclis üyelerimize ve Büyükşehirimizin bütün bürokratlarına buradan teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. İnşallah daha güzel açılışlarda beraber olmak dileğiyle. Ama isterdim ki, isterdim ki bu yatırımları yerel yönetimler değil, Ankara'dan vergi ver, veriyoruz ama vergi alamadığımız, karşılamadığımız Ankara'dan da o yatırımları en kısa zamanda şehrimize gelmesini temenni ediyor. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz ve inşaatımızın butonuna basmak üzere ben diğer protokol üyelerimizi hemen sahnemizin önüne davet etmek istiyorum efendim. Buyurunuz. Efendim ben sizlerden yalnız güçlü bir alkış rica ediyorum. Mahallemizin kıymetli hanımefendilerini davet etmek istiyorum. Mahallemizin kıymetli hanımefendileriyle birlikte, protokol üyelerimizle birlikte, hep birlikte efendim Saray ilçesi Beyazköy Düğün Salonumuzun temelini atıyoruz. Beyazköy'ümüze, sarayımıza, tüm Tekirdağ'ımıza hayırlı uğurlu olsun.